Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün parka geldik. Florya'daki bir park burası. O kadar büyük, o kadar güzel ki. Şurada da hemen deniz manzaralı bir manzaramız var.
Ay bak.
Asya, Yaren ve Esila, Esila kuzenleri oyun oynuyorlar. Evet kızlar, bakalım başka ne yapıyorsunuz?
Şuna bineceğim.
Bakalım Asya neye binecekmiş. Evet, evet, evet. Nerelere çıkıyorsunuz? Bunlar bir parkur mu? Bu jimnastik parkuru mu? Nedir ya?
Anne, ayağımı şuraya koyayım mı?
Bence yine bu biraz tehlikeliye benziyor.
Tamam.
Yaren'e bakın arkadaşlar. Ters ters kaydıraktan kayıyor. Evet, parkımız bu şekilde. Kocaman bir park yapmışlar. Şunun altından geçelim, evet. Kızlar düzgün kayalım. Merdivenden çıkıp da kayalım hadi. Hadi, hiç sevmiyorum böyle. Bunlar çok yanlış hareketler ama yapıyorlar. Yarenciğime bakın. Şimdi ne güzel kaydıraktan kayacak.
Şöyle kayalım.
Hadi Yaren kay bakalım Yaren. Ama ben bunları takip edemiyorum arkadaşlar. Bunlar çok hızlılar.
Ben de böyle yapacağım.
Hadi kayın bakalım. Kayalım, kayalım, kayalım. Arkadaşlar bir kaydıraktan 3 kişi.
Hadi bir daha. Hadi. Ama tut beni. Ya da ben bineyim, tamam mı? Aman.
Evet kayın.
Bu sefer dönende. Anne.
Hadi kayın kızlar. Evet, bir kaydıraktan evet 3 kişi ard arda kayıyor. Evet, görüyoruz. Görüyoruz, görüyoruz, görüyoruz. Ve burada baloncuklarımız da var. Çok güzel baloncuklar çıkartıyor abisi. Çok güzel kocaman baloncuklar. Kızlar baloncuk patlatıyorlar. Oo, kocaman baloncuklara bakın. Kuple şov bu.
Anne anlatma.
Birazdan alırız, şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi alırsak olmaz.
Arkadaşlara dedi.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, kaydırak zamanı. Öbür arkadaşlarımız da ister baloncuk. Olmaz şu an. Ya herkes alacağız ya da kimseye yok. Haydi hadi kayın, hadi kayın. Hadi kayın arkadaşlar. Hadi.
Anne ben.
Tersten kaymak yok. Tersten kaymak yoktu. Bu arkadaşların hepsi tersten kayıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Park videomuz böyleydi. Hadi bay bay yapın.
Görüşürüz. Bye görüşürüz.
Asya.